Yüksek kolesterol nedir? Belirtileri nelerdir? Kolesterol nedir? Kolesterol, karaciğerimiz tarafından üretilen, bal mumunu andıran yağ benzeri bir maddedir. Hücre zarının, D vitamininin ve bazı hormonların vücutta üretilmesi için hayatidir. Kolesterol suda çözünmez. Yani kendi kendine vücudumuzda dolaşamaz. Kolesterolün kan dolaşımı içerisinde taşınmasını lipoprotein olarak adlandırılan parçacıklar sağlar. Lipoproteinlerin başlıca iki türü vardır. LDL kolesterol nedir? Kötü kolesterol olarak da bilinen düşük yoğunluklu lipoprotein damarlarda birikerek kalp krizi ve inme gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. HDL kolesterol nedir? İyi kolesterol olarak da bilinen yüksek yoğunluklu lipoprotein HDL kolesterol, LDL'nin karaciğere taşınarak tasfiye edilmesinde yardımcı olur. Çok fazla yağ içeren gıdalar tüketmemiz kanımızdaki LDL seviyesini yükseltir. Bu duruma yüksek kolesterol, hiperkolesterolemi ya da hiperlipidemi denir. LDL kolesterol seviyesi çok yüksekse ya da HDL kolesterol değerleri çok düşükse yağlı maddeler damarlarda bir tortu gibi birikir. Biriken bu tortu atar damarlarımızdan yeterli kanın geçmesini engeller. Bu bütün vücudumuzda, özellikle kalbiniz ve beyninizde çeşitli sorunlara, hatta ölüme yol açar. Yüksek kolesterol belirtileri nelerdir? Kolesterol yüksekliği kendi başına belirtilere yol açmaz. Genel olarak kalp krizi ya da inme gibi acil durumlarda kendisini belli eder. Bu tür acil durumlar yüksek kolesterol atar damarlarımızda plak oluşumuna neden olana kadar ortaya çıkmaz. Plak atar damarlarımızı daraltır. Böylece damarlarımızdan daha az kan geçmesine neden olur. Plak oluşumu atar damarlarımızın içini kaplayan tabakanın bozulmasına sebep olur ve ciddi komplikasyonlarla sonuçlanabilir. Kolesterolünüzün yüksek olup olmadığını anlamanın tek yolu kan testi yaptırmaktır. Kolesterol yüksekliği total kan kolesterolünün 240 mg bölü desilitreyi aşması anlamına gelir. 20 yaşını geçkin bireyseniz doktorunuza danışarak kolesterolünüze bakılmasını isteyebilirsiniz. En az her 4 ila 6 yılda bir kolesterolünüze baktırmanız gerekir. Eğer ailenizde yüksek kolesterol sorunu yaşayan yakınlarınız varsa ya da aşağıdaki risk faktörlerine sahipseniz doktorunuz kolesterolünüze daha sık baktırmanızı tavsiye edebilir. Bu üç önemli risk faktörünü şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Tansiyonunuz yüksekse. 2. Kiloluysanız. 3. Sigara içiyorsanız. Genetik bir hastalık olarak ailevi hiperkolesterolemi de denilen yüksek kolesterol hastalığı genetik olarak aktarılır. Bu hastalığa sahip olan insanların kolesterol seviyeleri 300 mg bölü desilitrenin üzerindedir.
Bu kişilerde ksantoma, yani deride sarımsı renkte yağlı madde birikmesi sonucu oluşan yumrular gözlemlenebilir. Koroner arter kalp hastalığı. Kalp hastalığının kadın ve erkeklerde oluşturduğu belirtiler farklıdır. Buna karşı kalp hastalığı tüm dünyada ölüm nedenlerinin başında gelir. En yaygın belirtiler anjin, göğüs ağrısı, bulantı, aşırı yorgunluk, nefes darlığı, boyun, çene, üst karın ya da sırt bölgesinde ağrı, el ve ayaklarda uyuşma ya da soğukluk. İnme, yüksek kolesterole bağlı olarak damarlarınızda plak oluşumu beynimizin önemli bir bölgesine giden kan akışını yavaşlatabilir ya da kesebilir. Bu durumda inme meydana gelir. İnme tıbbi bir acil durumdur. Çevrenizdeki biri inme belirtileri gösteriyorsa hızlı davranmak ve hastayı hastaneye yetiştirmek çok önemlidir. Bu belirtiler arasında şunları sayabiliriz. Ani denge ya da koordinasyon kaybı, ani baş dönmesi, yüzün yarısında his kuvvet kaybı, vücudun yarısında felç, sersemlik, konuşma güçlüğü, yüzde, kol ve bacaklarda özellikle vücudun bir yarısında hissizleşme, bulanık görme, çift görme ya da görme kaybı, ani şiddetli baş ağrısı. Kalp krizi, kalbi besleyen damarlar plak oluşumuna bağlı olarak gittikçe daralabilir. Bu duruma aterosklerozis denir. Yavaş gelişen bir kondisyondur ve belirti vermez. Neticede plağın bir parçası kopabilir. Parça koptuğunda plağın etrafında kan pıhtılaşmaya başlar. Böylece kalp kaslarına kan gitmemeye başlar. Kalp kası oksijensiz kalır ve besinsiz kalır. Bu yoksunluğa iskemi denir. Oksijen alamadığı için kalp zarar görmeye, kalbin belli bölgeleri ölmeye başladığında kalp krizi meydana gelir. Kalp krizinin tıptaki adı miyokard enfarktüsüdür. Amerikan Kalp Derneği'ne göre Amerika'da her 34 saniyede bir, bir kişi kalp krizi geçirmektedir. Kalp krizinin belirtileri şunlardır. Göğüste daralma, sıkışma, ağrı veya sancı, kollarda ağrı veya sancı, nefes darlığı, anksiyete ya da ani panik, mide bulantısı, mide ağrısı ya da midede yanma, aşırı yorgunluk. Kalp krizi acil bir durumdur. Meydana geldikten sonraki birkaç saat içerisinde tıbbi müdahale başlamazsa kalpteki hasar geri döndürülemeyebilir. Ölümle sonuçlanabilir. Periferik arter hastalığı. Periferik arter hastalığı atar damar duvarlarındaki plak birikimiyle oluşur. Böbreklere, kollara, mideye, bacaklara ve ayaklara giden kanın azalması ve veya durmasıyla ayırt edilir. Belirtileri arasında kramplar, ağrı, yorgunluk, hareket edince ya da egzersiz yaparken bacaklarda ağrı, intermittent klodikasyon, bacak ve ayaklarda rahatsızlık hissini sayabiliriz. Periferik arter hastalığı ilerledikçe belirtiler daha sık, dinlenme sırasında bile görülmeye başlar. Hastalığın daha ileri aşamalarındaki belirtileri şunlardır. Ayak ve bacak derisinde incelme, solgunluk ya da parlaklaşma, dokuların ölmesinden kaynaklanan kangren, bacaklarda ve ayaklarda iyileşmeyen ya da yavaş iyileşen ülserler, dinlenirken bile kesilmeyen bacak ağrısı, ayak parmaklarında yanma, bacaklarda kramp, ayak tırnaklarında kalınlaşma, ayak parmaklarında morarma, bacaklarda kıl kaybı, bir bacağın alt kısımlarının ısısında diğer bacağa göre azalma. Periferik arter hastalığı olan insanların kalp krizi, inme geçirme ya da uzuv kaybına uğrama riskleri oldukça yüksektir. Tanı. Yüksek kolesterolün teşhis edilmesi lipid profil testi ile çok kolaydır. Doktorunuz kan örneğinizi alır ve kan örneğiniz laboratuvarda analiz edilir. Doktorunuz testten 12 saat öncesinden itibaren hiçbir şey yememenizi ve su harici hiçbir şey içmemenizi isteyecektir. Lipid profil testi total kolesterolünüzü, HDL kolesterolünüzü, LDL kolesterolünüzü ve trigliseritlerinizi ölçer. Amerika'daki Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'ne göre normal seviyeler şunlardır. LDL kolesterol 100 mg bölü desilitreden az olmalıdır. HDL kolesterol 60 mg bölü desilitreden fazla olmalıdır. Trigliserid 100 mg bölü desilitreden az olmalıdır. Total kolesterol yüksekliği 200 ila 239 mg bölü desilitre seviyesinde ise genel olarak sınırda olduğunuz düşünülür. LDL kolesterol değerleri 130 ile 159 mg bölü desilitre seviyesinde ise sınırda olduğu düşünülür. Bu aralığın altında ise LDL kolesterol düşüklüğü olarak adlandırılır. HDL kolesterolünüz 40 mg bölü desilitre düzeyinde ise normalden düşük, yani HDL kolesterol düşüklüğü olarak adlandırılır. Kolesterol seviyeleri nasıl takip edilir? Amerikan Kalp Derneği, 20 yaşını geçkin sağlıklı bir bireyseniz, kolesterol seviyenizi en az her 4 ila 6 yılda bir kontrol ettirmenizi önermektedir. Eğer yüksek kolesterol riskiniz yüksekse daha sık kontrol ettirmeniz gerekebilir. Yüksek kolesterole ailevi yatkınlığınız varsa, ailenizde genç yaşta kalp krizi geçiren biri varsa Bu hastalıklar özellikle yakın aile bireylerinizi etkilemişse yine daha sık kontrol ettirmeniz gerekir. Yüksek kolesterol erken aşamalarda hiçbir belirti göstermez. Bu nedenle kolesterolden korunmak için sağlıklı yaşamanız önemlidir. Sağlıklı beslenin, düzenli olarak egzersiz yapın ve kolesterol seviyenizi takip edin. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın lütfen ve sağlığını düşündüğünüz, sevdiğiniz kişilerle de bu videomuzu paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Sağlıklı günler dileriz.